Öncelikle şunu belirteyim. Burada bir protokol aşamasından sonra Sayın İskenderun Belediye Başkanı Sayın Seyfi Dingil'in ve değerli Milli Eğitim Müdürümüz ve Halk Eğitim Müdürleriyle ortaklaşa bir protokole imza attık. Bu protokol neyi kapsıyor? Bu değerli öğrencilerimizi, arkadaşlarımızın hepsini buradaki bütün tesislerimizde iştirak edip onları bir yönde yönlendirip internet kafelerden, yazın diyebileceğimiz kötü alışkanlıklardan kurtarıp burada onları spora yönlendirmektir.
Yaz spor okulları. A'dan Z'ye bütün sporun hangi ünitesini isterseniz arkadaşlar hemen o bölümü açıyorlar. Sağ olsun İlçe Milli Eğitim Müdürümüzle beraber bir protokol yaptık. Tabii geçen sene 1200-1500 talebemiz vardı. İnşallah bu sene beldelerle birlikte 3500'e çıkartacağız. Evet, yani inşallah sokaklarda bir tane çocuğumuzu bırakmayacağız. Bütün bunların eşofmanları, kılık kıyafetlerini de daha sonra en kısa zamanda herhalde Levent Bey de biliyor, mahşerden sonra hepsine tek tek dağıtacağız. Bizim derdimiz İskenderun'u birlik beraberlik içerisinde kötü alışkanlıklardan kurtarmak, bu çocuklara sahip çıkmak. Bunları istedikleri hangi spor bölümü olursa, yani tenisi, eskrimi, futbolu, voleybolu, basketbolu, yüzmesi. Yani bir veli bizden ne istiyorsa, ben çocuğuma şunu yaptırmak istiyorum diyorsa hemen hocalarını tutuyoruz. Bütün ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Ünitelerimizde ücretsiz, bedava bu çocuklarımızı geleceğe de hazırlıyoruz. Sokaklardan kurtarıyoruz. İnternet kafelerinden kurtarıyoruz. Bu çocuğa örf adetlerimizi, büyüye saygıyı, disiplini veriyoruz. Bu da tabii kendinin eğitim hayatında da çok etkili oluyor.
Spor baş vereceğiz. Böyle şortu, çorabı ve tamam, katkılarından dolayı herkese tekrar teşekkür ederim.
Evet, tüm sporcu arkadaşlarımızı da davet ediyoruz. Buyurun arkadaşlar.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Ve protokol üyelerine güçlü bir alkış istiyoruz sizden. Evet, voleyboldaki arkadaşlar şu köşeye. Voleybolcu arkadaşlar buraya, futbolcular öbür köşeye. Voleybolcular bu köşeye. Yüzme bu taraf.
Bölüm bölüm ayrılın de, bölüm bölüm ayrılın de.
Futbol öbür taraf. Voleybol bu taraf.
Branşına göre ayrılsınlar.
Tekvando bu taraf. Yüzme bu taraf.
Evet, Cuma kolay gelsin.
Futbol bu taraf arkadaşlar.
Tamam, gidelim, geçin, geçin.
Basketbol öbür köşe. Tenis kale direğinin orası. Basketbol şu öbür köşe arkadaşlar. Evet. Branş hocalarımız, futbolcular.